Merhaba Derya teyze, nasılsın?
Sıkkın. Doruk'un kafası karışık biraz. Gözün üstünde olsun, bir yanlışlık yapmasın.
Tamam, merak etme. Ben onun yanında olurum.
Bir terslik olursa bana haber ver. Buralarda olacağım.
Tamam.
Kızım uğraşma şunlarla. Kapat şu valizleri, koy kapının önüne.
Azime Hanım siz hiç böyle yapmazdınız. Konuşarak hallederdiniz belki, bu kadar acele etmeseydiniz.
Ne konuşacağım bu Derya cadısıyla?
Derya Hanım çok tehlikeli. Bunun altında kalmaz ki. O çok tehlikeli biri.
Benim korkum yok o cadıdan.
Niye buraya geldik?
B planı için.
Anlamıyorum.
Kapat gözlerini. Kapat gözlerini.
Tamam kapatıyorum ama neyin peşindesin acaba Murat Sarsılmaz?
Dön böyle. Hah. Gel. Hah. Bak şimdi. Senin sol tarafında atölye olacak. Diğer tarafta tasarım bölümü. Şu an olduğun yerde senin odan, ortada da şov. Tamam artık aç gözünü aç gel.
Ha, sen...
Evet. Burası yeni iş yerimiz olacak. Yeni markamızı burada yaratacağız.
Sen ciddi misin?
Evet. Yeniden başlayacağız hayat. Karı koca burada şirketi baştan kuracağız. Ama biraz daha iş var tabii.
Sarte'yi tamamen bırakıyorsun yani.
<laughs> Evet. Bak, bu sahneye hiç dokunmayacağım. Aynen bu şekilde kalacak. Burada böyle yeni tasarımcılar yetişecek. Tasarımlarını sergileyecekler. Hayat, iyi misin?
İyiyim. Başım döndü, iyiyim şimdi şaşkınlıktan.
Emin misin?
Eminim iyiyim.
<sighs> Gel bakalım.
Başımı döndürüyorsun Murat Sarsılmaz.
Hmm. Her şey yeni baştan başlayacağız. Hiç daha önce bu kadar heyecanlı olmamıştım.
Başaracağız beraber.
Hmm, gel bakalım. Hmm. Aa, kim bu? Efendim Tertip.
Tertip, bir an önce şirkete gelsen iyi olur. Sorunumuz var.
Hayır gelmem. Sarte'nin sorunları artık beni ilgilendirmiyor. Doğru ara.
Tertip, sorun Doruk zaten. Gelmen lazım. Bak iyi şeyler olmayacak. Sarte için hiç iyi şeyler olmayacak.
Kız Fadik, yetişecek mi kız? Ha?
Ya yetişecek, yetişecek de bu kız tırtıklamazsa. Çek elini, çek. Tencereyi dolduramıyoruz kızım. Çiğ çiğ yuttun hepsini.
Olmuş mu diye bakıyorum Fadik.
Olmuş mu?
Pişince olacak.
Ya bir iki tane yesem bir şey demeyeceğim. Karnın ağrıyacak.
Uzatma istersen Fadik.
Allah! Yetişin komşular, yetişin! <laughs> Bir deli boya küpüne düşmüş. Açılmış, saçılmış. Kızım bir şey olmuş sana.
Ne olmuş ya? Öyle bir makyaj yaptım. Bir bakayım kendime istedim. Kötü mü olmuşum?
Hiç kötü olmamış. Gayet güzel bakmışsın kendine. Sen onlara bakma ya. Onlar içi fesat.
Hayırdır inşallah çocuğum. Nereye gidiyorsun böyle?
Sarte'ye gidiyorum. O bebek yüzlü canavar beni görsün de ne kaybettiğini anlasın diye gidiyorum.
Ay ne gerek var canım? Ne gerek var? Şimdi yeni ufuklara yelken açma zamanı. <laughs> Öyle değil mi Emine?
Hı? Ha, tabii. Kızım, o, o akılsız farkında olsa senin gibi cici bir kızın peşini bırakır mı hiç? Ha? Aptal kızım o, aptal, aptal.
Ha ya. Yok öyle yanına kâr mı kalacak? Hayatta bırakmam. Gideceğim kendimi bu halde göstereceğim. Onu gözlerini böyle şaşı yapacağım. Ondan sonra da işte görsün ne hali varsa bundan sonra. Ölmedik biz daha.
Çok iyi düşünmüşsün bence. Yürü benim güzel arkadaşım ya.
Ne oluyor ya? Alacak.